Çalışmak önemli ama sadece çalışmak yetmiyor. Zamanın dilini yakalamak, çağın ihtiyacını yakalamak gerekiyor. Bir insan ne kadar iyi niyetli olursa olsun, bir anne, bir baba ne kadar iyi niyetli olursa olsun, bir öğretmen, bir milli eğitim yöneticisi ne kadar iyi niyetli olursa olsun, iyi niyetli olmak değil, doğru yerde doğru şeyi yapabilmek. Çok çalışmak değil, doğru çalışmak dedikleri şey o da biraz çağın ihtiyacı olan değerler eğitimi ki öyle bir zamanda yaşıyoruz ki arkadaşlar, çocukları ve gençlerin etrafında kalkan oluşturma konusunda hiçbir kurumun tek başına baş edebileceğine inanmıyorum. Onun için Milli Eğitim ya da Emniyet ya da Diyanet ya da Müftülük, işte belediye, hiçbirimiz zamanın pisliklerinin çocukların üzerine bulaşmasına tek başımıza engel olamayabiliriz. Ama ne zaman el ele verirsek, ne zaman güç birliği yaparsak o zaman çok daha rahat mesafe alabileceğimizin göstergelerinden bir tane de sizin bu projeniz ve gayretinizdir.